Ne zaman dönecek pehlivan? Bir malumatınız var mı?
Yarın burada olur beyim.
Gelir gelmez İzmir'e gidecek. Cevdet komutanın canını o alacak.
Emrin olur beyim. Beyim.
Söyle Kerim.
Beyim izin ver. İzmir'e gidip o vatan haininin canını ben alayım.
Helal be sana çocuk. Bak şuna nasıl da cengaver. Ama sen daha gençsin Kerim. Can alayım derken can verirsin. Sonra ablanı da beni de üzersin.
Yok beyim. Bilmez misin? Evelallah attığımızı vururuz. Hem bırak kendimi sana ispat edeyim.
Laf ağızdan çıktı Kerim. Ben diyeceğimi dedim. O vatan haininin canını pehlivan alacak.
Ayşe, ne yapıyorsun sen? Gel. Gel. Tutun bana. Gel. Geç. Geç. Ne yapıyordun sen? Ha? Kapı mı dinliyordun?
Benim buradan gitmem lazım.
Soruma cevap ver. Maksadın ne?
Benim buradan gitmem lazım.
Tamam söyleme. Benim de başımı belaya sokacaksın.
Benim buradan gitmem lazım.
Hiçbir yere gidemezsin. Unut.
Dağıstanlı'nın çiftliği nerede bilmiyoruz, öyle mi?
Maalesef Miralay'ım. Yeri izi hiçbir şey belli değil.
Kendisini çok iyi korumak zorunda. İstanbul hükümeti peşindeydi, şimdi Filippo da peşinde.
Ankara'nın da bilmesini istemiyor. Kimseye güvenmiyor.
Orayı bulmamız lazım.
Diyelim ki çiftliğin yerini tespit ettik. Sonra?
Dağıstanlı'nın karşısına çıkacağım. Bu adamla alakalı ne kadar malumat varsa edinmemiz lazım. Anası, atası, akrabası. Mutlaka birileri vardır o çiftliğe girip çıkan.
Durdur arabayı! Yolun bundan sonrasını yürüyeceğim ben.
Hanım sebep?
Sebep arabacımızın kuşağında saklı.
Yapma beyim. Beyim yapma. Bırak beyim yapma.
Kuşağındaki cam parçalarından aklı sıra iz bırakıyor. Dağıstanlı beyimin yeri yurdu kıymetli istihbarat. Artık Yunan'a mı satar, payitahta mı?
Yapma beyim.
Anlayacağın Ayşe bacı, burası kurtun ini. Kurt olmayan ne girebilir ne de çıkabilir buradan. Hadi gel. Gel şöyle gel. Sen de aslanın iyi yüzünü gördün. Allah kötü yüzünü göstermesin.
Bir ailem var benim. Çocuklarım var. Hasta anam var.
Anne, zaten babamız yok. Şimdi sen de mi gidiyorsun?
Kızım.
Ettiği lafa bak şimdi.
Yalan mı babaanne?
Kızım ben de dertlenirim ama. O ne biçim laf öyle? Sanki geri gelmeyecekmiş gibi.
Tamam mı? Yavrum. Senin kızın olmakla iftihar ediyorum.
Dinlemeyeceksin değil mi Azize?
Anam, vatan için savaşanlar şifa bekler.
Sana şifa dağıtma diyen mi var Azizem ama karnındaki sabiyi de düşün. Onca yol. Teknelere bineceksin, denizleri aşacaksın.
Anam Allah aşkına dünyanın bir ucuna gidiyorum gibi konuşuyorsun. Hem senin dualarınla kuşun kanadına biner gelirim ben.
Yavrum, şifa dağıttıklarının duası yeter sana, bana hacet yoktur.
Anam, olur mu öyle şey?
Hadi girin artık içeri.
Öldüm mü kaldım mı bilmezler. Merak ederler beni. Bir anda çıktım gittim yanlarında. Benim buradan.
Merhabacığım.
Buyur beyim.
Sen ne vakit inecektin İzmir'e erzak alışverişine?
Yarın inşallah.
Ya gitmeden bana bir uğra da bir iki parça bir şey aldıracağım.
Emrin olur beyim tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.